Herkese selamlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ın ikinci bölümüyle sizlerleyiz arkadaşlar ve 12. günün sonunda bize Bo'nun ücretsiz yeni kostümünü vermişler. Hemen şöyle bir bakalım.
I am guided by the spirits.
Akıncı Bo'ymuş. Of, çok da güzel duruyor ya. Harbiden güzel duruyor. Hemen şöyle takımımıza katıldık.
They say she's too wrapped up in herself.
Evet, ben niye şey almışım?
Hashtag haters.
Ben Brock oynamak istiyorum. Hemen Brock'umuzu seçelim. Evet, takımımıza katıldık arkadaşlar. Kupalarımız yüksek kupalarda savaşacağız. Futbol topu oynayacağız bugün. Futbol topu gerçekten benim için Brawl Stars'ın en sağlam, en eğlenceli modudur. Bir de Brock'u elimden geldiğince kupa kasmaya çalışacağım. 1000 kupaya yakın bir uğraşlar sonucu yani 1000 kupaya çıkarmaya çalışacağım. Öylelikle daha sağlam maçlar, daha sağlam fightlar size izletmeye çalışacağım. Haberiniz olsun. Evet, takımımız hazır. Şöyle ilk maçımıza, ilk savaşımıza başlayalım. Kupalarda 500-600 arası olduğu için haliyle güzel adamlar gelecektir. Yani güzel seyir zevki yüksek bir savaş izletmeye çalışacağım sizle. Hadi bakalım, başlıyoruz. 4 maç atacağız totalde. Güzel, ilk golü attık galiba. Temiz, evet. Rakipler biraz iletişim sıkıntısı yaşıyor gibi. Tabii bizimkiler arka planda derecede konuşuyor mu bilmiyorum ama yani biz biraz da birbirimizin oyunculuklarına alıştık diyebilirim. Aa, biraz erken attık, benim hatam. Tamam. Ortayı ah gelmediler, benim salaklığım. Neyse, güzel toparladık. 1-0 öndeyiz. 50 saniyemiz kalmış. Hemen Adem'in de gelmesini bekleyeceğim. Önümde tankım var zaten. Şurada adam olabilir. Evet, güzel. İlk maçımızı kazanıyoruz arkadaşlar. Hasar olarak da her şey olarak da gerçekten güzel maçlar oluyor. Bizimkiler karakter değişikliğine gidecek mi bilmiyorum. Ben tekrar oyuna butonunu kullanıyorum. Çünkü dediğim gibi Brock'u seviyorum ve 1000 kupaya kasmaya çalışıyorum.
Sizler de yakında Google Play kod çekilişle elimde bir 350-400 TL'lik Google Play kod var. Böyle Brawl Stars'ta bir turnuva yapabiliriz. Yeter ki bizleri bu yan kanalda destekleyin. Kanalımıza abone olun. Zil bildirimlerini açın. Videomuzu beğenin. Çok geride kaldım. Oo, bizimkiler de oynuyor şimdi ya. Allah var. Ben koltuğu biraz engellemeye çalışıyorum. Şurayı kıralım. Güzel. Ara pası vermesi lazım. Ah be. Ultim vardı, pas vermedi. Verse güzel olurdu ama ne yazık ki alamadı kupası. Brock sadece bana oynuyor.
Oh yeah, turning up the boombox.
Ah be lan, oralar kırık değil miydi? Ben kırık diye oraya koşa koşa gittim ya. Neyse. 5 saniye yine güzel bir zafer. Hatta 2-0'la güzel bir zafer aldık. Ya yüksek kupalarda gerçekten harika fightlar, harika çekişmeli savaşlar oluyor arkadaşlar. Evet, bizimkiler karakter değişikliğine gidecek gibi gözüküyor. Kupalarımız da arttıkça artıyor. Güzel. Hemen şöyle ana menümüze dönelim ve bizimkiler karakter değiştirsin. Bu ne? Süper ender bir şey verecekmiş. Bekliyoruz. Bu ekranda da bekletiyor arkadaşlar. Herkes de oluyor bu. 106 altın veriyor. Güzel.
Vámonos! Let's do this.
Let's go, come on, zip zip.
Evet, 3. maçımız başlıyor. Adem karakter değişikliğine gitti. Karşıda bize sıkıntı yaratacak sadece Bibi var.
Brock don't stop.
Aa, bastım basılmadı ya. Aksesuara bastım basılmadı ama çok güzel öldürdüler.
Time to move to the boombox groove.
Güzel. Gol atma ihtimalimiz var şu an orada. Abi El Primo'yu gerçekten çok güzel oynuyor Akam. Ciddi anlamda şapka çıkartılır düzeyde oynuyor.
Box goes boom!
Evet, bu maç çok daha güzel ve hızlı bitecek gibi duruyor.
You got ripped.
Aa, nereden çıktı lan?
Oh, you're so lucky.
Neyse, Allah'tan topu bir tık da olsa koruyabildim. El Primo'ya kolay kolay giremezler. Çok güzel. Aa, nasıl lan? <laughs> Hiçbirimizin cooldown'u dolmamıştı. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Lan var ya. Hep bizimkiler öldürdü diye bırakıyorum ama neyse, bu maçı da kazandık. 2'ye 1. Güzel fightların sonucunda hemen bir tekrar oyunumuza da basalım. Alttan da dakikayı takip ediyorum. Bir 14-15 dakika olmasını istiyorum arkadaşlar. Yani ben 4 maç dedim de çok hızlı bitiyor maçlar. Bize dayanamıyorlar. Oo, karşıdaki Mortis de... Mortis mi lan o? Yok, Mortis'e benzettim. Ya bir sürü yeni karakter gelmiş ya. Ben bırakalı kaç sene oluyor.
To the boombox groove.
Bu ne lan? Oğlum bu nasıl bir şey? Zehir var ya, daha 1500 canım falan vardı galiba. Nasıl benim yiye yiye bitirdi böyle? Akam çok güzel temizledi orayı. Oho, biz bunları var ya havada karada yeneriz gibi duruyor. Güzel. İlk golümüzü attık.
It's go time.
Mantıklı olan ortaya kırmamdır ama ben şöyle önümü açmak istiyorum en başta.
Hop. Of, çok güzel plase verdi yalnız topa ya. Çok güzel plase verdi. Evet, ben hemen tekrar oynayla kupamıza kupada katıyoruz. Takır takır gidiyoruz abi. Bir iki maç daha atalım arkadaşlar. Yavaştan zaten sonlandırırız. Karşısı bu sefer ciddi anlamda sıkıntılı. Atıcı değil, full yakın dövüşler. Biz de ona göre gardımızı almamız lazım. Ah be oğlum, pas verseydin ya Adem. Ah be Adem. Adem'in bir hatasını orada bir gol yedik. Dur hemen uyarımı yapmam lazım ona. Sağlığım hiç yok. Çok iyi. Çok iyisin be oğlum. Harika, 1-1. Hadi bir comeback gelir mi? Önümüz tamamen açık. Bu adam beni fena darlıyor. Hadi Hakan. Allah, tek kaldık. Aldınız lan, hadi lan. Aldınız, aldınız, aldınız. 10 numara bir comeback attık abi. 10 numara bir comeback. Hadi son maçımıza da girelim. Of of. Harikaydı abi. Hadi son maçımıza girelim. Ondan sonra videonun sonuna geliriz. Oh. Vallahi ben Brawl Stars'ı sevmeye başladım tekrardan ya. Çok eğlenceli geliyor. Bugün yine ana kanalımızda 4'te yine bir canlı yayın olacak. Dünkü canlı yayının devamı eşliğinde.
Oraya da gelmeyi unutmayın dostlar. Allah kim geldi göremedim ki adam akıllı.
Whoa, whoa, whoa! Ooh, you got destroyed. High score. Oh yeah, turning up the boombox. Ooh, you're so lucky. Let's go.
Toplu oynamamız lazım. Şu an çok dağınık oynuyoruz. Eyvah. Eyvah eyvah.
Don't do that. Boombox, baby.
Harika. Hadi lan. Çok iyi, çok iyi indirdik orada hepsini. Harikayız abi. Şu an aşırı çekişmeli gidiyor. Kupalar arttıkça var ya. Aa, orada ne oldu ne bitti hiç anlamadım. Ama golü atan kazanacak gibi duruyor.
Let's go. Boombox, baby. Oh no, man. Rock got nerfed.
Allah, çok kalabalık geliyorlar.
Game on. For real? Rocket Rain?
Eyvah.
Whoa, whoa, whoa. Okay, you got scared.
Öldük. Kaybettik ya. Evet, son maçımızda kaybettik ne yazık ki. Ama çok çekişmeli, çok eğlenceli bir maçtı. Ciddi anlamda çok güzel bir maçtı. Yani hasarlara bakın. Herkesin oynadığını görebileceksiniz. Sorun yok. Gerçekten kaç maç attık sayamadım ama bana göre çok güzeldi. Bir loss, gerisi full win. Şunu da alalım.
Evet. Şurada ücretsiz bir şeyimiz de varmış. Onu da alalım, sonra kapanışa geçeriz. 15 altın çok önemli. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Brock'la dediğim gibi 1000 kupaya yakın kupalarda savaşacağım. Karşıma tecrübeli oyuncular gelecek. Farklı oyun modlarına savaşırız. Sizlerle beraber turnuva yaparız. Tek sizden istediğim videomuzu beğenip kanalımıza abone olmanız. Yani bizi her halükarda desteklemeniz. Artık böyle istemediğiniz oyunları çekmeyeceğim. Clash of Clans'ı daha çekmem. Clash Royale çekeriz. Suspect gelecek. Belki olursa bir de Minecraft çekeriz. O zaman dediğim gibi yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.